Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz, düz renk fuşya rengindeki bu güzel yazmamın üzerine e, yazmama çok yakışan, güzel duracağını umduğum bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. İnşallah sizlerin de beğeneceği güzel bir model olacaktır. Hatırlatmalarımı yapıp modelimin yapılışına da geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için beğenmeyi ve yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve bekletmeden bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Şimdi yazmamızın altına zürafasını hazırladık ve ara model olarak bu şekilde pırpırlı fil dişleri yapıyorum. Bunda hiçbir zürafa atlamadan ilk zürafadan batıyorum. Yanına tekrar batıp bir zürafa oluşturuyorum. Bunun içine geri batıp bir tane pırpır yapıyorum. Ve yanındaki ilk zürafaya ipimi indiriyorum. Bu şekilde pırpırlı fil dişleri yapıyoruz. Şimdi zürafamı yapacağım. beş zürafa yaptım. altı, bir tane daha yapıp yediye tamamladım. Dördüncüsünden ipimi üzerine atlatıyorum. Eşit gelecek şekilde ipimi atlattım karşıya ve yine her birine batarak sayımı eksiltiyorum bir kalana kadar. üçe düşürdüm. Yine baştakinin üzerinden ipimi atlattım. Ve yukarıdaki son kalan zürafayı daha büyük yapıyorum. İlk zürafanın içine batıp ipimi karşı tarafa aldım. İçine, yuvamın içine bir tane düğüm atarak başlıyorum. Küçük küçük pırpırlar yapacağım.
iki, üç, dört, beş tane küçük küçük pırpır yapıyorum buraya. Baştakinin içinden iğnemi takıyorum. Üzerine atlattım. Yine tam üzerine gelecek şekilde ipimi başa alıyorum. Ve içine bir tane pırpır yapacağım. Diğer pırpırlara da batarak zürafa oluşturuyorum. dört tane zürafa yaptım. Yine başa alıyorum ipimi. Bir tane daha pırpır yaptım. Yukarıdan bir tane zürafa kalana kadar ilerliyoruz. Tepeye de yine bir tane pırpır yaptım. Yaprağımı oluşturdum. Buradan sonra yanlarından batarak aşağıya indiriyorum. Alttaki pırpırın içine battım ve daha sonra ipimi yuvanın içine indirdim. Buradan sonra da yine yanlarından batacağım ve yoluma devam edeceğim. Modelim için altının yaprağını hazırladım ve buradan sonra krem renkli ipimi iğneme takarak şu arada yaprağın arasında kalan boşluk kısımdan iki kere dolayıp buraya ipimi tutturdum ve yanına hemen iki zürafa yapıyorum.
İpimi başa alarak hem başta hem de sonda artıracağım sayımı beşe kadar artırma yapacağım. Baştakilerin içine bir kere daha batarak sayımızı artırıyoruz. Yanındakine geçtim ve baştakine tekrar bir kez daha battım. üç tane zürafayı oluşturdum. Yine başa aldım. Tekrar içine bir zürafa yaptım. Baştakine tekrar batarak dörte çıkardım zürafamı. Yine ipimi üzerine alıyorum. Tam üzerindeki zürafaların eşit gelecek şekilde ipimi karşıya atlatarak üç, dört ve beş tane zürafayı oluşturduk. Son olarak iki kez dolayıp ipimi kesiyorum. Şöyle alt kısmını oluşturdum. Buradan sonra kullanacağımız ana rengimizle başlıyoruz. Hemen baştaki ilk zürafanın içerisinden ipimi tutturuyorum. Şimdi hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanına da iki tane zürafa yapıyorum. <clears throat> İki tane zürafamı yaptım. <clears throat> Baştaki ilk zürafamın içine geri geliyorum. Yine alttaki büyüklükte bir tane daha pırpır yaptım. Yanındaki diğer zürafaya geçtim <clears throat> ve aynı zürafaya tekrar batarak alttaki yaptığım iki tane zürafa sayısını koruyorum.
Pırpırımı yaptım. Yine baştaki zürafamın içinden bir kez daha batarak e, bu, bu şekilde ortaya doğru hangi yöne dönmek istiyorsak artırma sayımızı o yönden batarak yapıyoruz. Bu tarafa dönmesini istiyorduysam bu yandan sayımı artıracaktım. Orta kısımdan sağ taraftan sayımı artırıyorum. Şöyle altı tane pırpır oluştu. Şöyle yatırarak ilerleyeceğim. İstediğim uzunluğa geldiğimde bu şekilde ilerleyip tekrar geliyorum. Şimdi istediğim uzunluğa geldim. Son kalan bir tane zürafa yapıyorum. Bunu da içinden geri gelip düğümledim. Şu şekilde alttaki ilk zürafanın içinden tutturacağım. İkisini birleştiriyorum.
Her ikisini buradan birleştirdim. Şöyle. Ve sarı renkli ipimi alıyorum hemen. Arada kalan üç tane zürafam var. Bunun orta kısımdakinden düğümleyip buranın içerisine pırpırlar yapacağım. Şöyle motifte kaldırıyorum. Bugünkü modelimi de tamamlamış oldum. İnşallah beğenmişsinizdir modelimizi. Lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, e, abone olmadan izliyor iseniz abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Modelimizden yapmak isteyenler olursa onlara da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.